Free Fire oynuyoruz.
Çok güzel karım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok savaş olması için arenaya girdim.
Ne?
İkinci kanalın rengi turuncu gibi bir şey.
Hadi. Arkadaşlar bir tane YouTube
Kola!
kola değil, Pepsi.
Pepsi Cola.
Pepsi olmak.
Ne fark edecek ya?
Oha o.
Ediyor.
Pepsi Pepsi. Göremedim ben seni.
Adamız.
Ne yaptınız baba?
Uy, pali bastım. Bu arada birazcık daha büyük. Yani büyük haritalar geliyor. Çatıya çıkacak. Çatıya çıkacak. Çatıya çıkacak. Da wow. Heh, tamam.
Neden?
İnşallah gelir.
Bir dakika, bir arkadaşım yazdı. O da gelse olur mu? Bir dakika, bu LOL mu oynuyor?
Arkadan bıçakladım.
Bu LOL, LOL mu oynuyor oğlum bu? LOL oynuyor galiba.
Hemen hemen şey ben alayım. Onlar alırsa kötü olur da geçtik. Geçtik. Geçtik.
Tamam.
Oy çok güzel. Maksimum can. dört yüzüm, bir de yedekleri de arttırırsam çok iyi. Video şu an bomba gidiyor. Video şu an bomba gibi gidiyor. Bomba gibi. Adam doğduğu gibi öldü.
Ben arkadaşlarım.
Muhafızlığı arttır.
Sevgilisini aşağıda.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler şeyiniz varsa yorumlara isminizi bırakın. Arkadaşlar eklerim ya da siz benim ismimi yazın. Dur dur dur. Çok kolay geçiyor bu arada el. El çok kolay geçiyor.
Öldü mü? Öldü tam. Şu an içine de var. Baktık. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Oy. Sen ne? Hı. Al bakayım şunu. Al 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 al. Hayır ya. Öldüm. Tamam, bitti. Of of of. Beni almaya çalışıyor ve alıyor. Can az adam aldık. Kolay ace. Ace win. Ace win. yüz altı yani. Ace win. Arkadaşlar şu an videonun dört dakika olmasını istemem. O yüzden o yüzden bir tane daha el yapıyoruz. İşte üçe bir. En kötü demeye de üçüncüyüm. Takımda da kişi var. Arkadaşlar bu videoyu editsiz yollayacağım. Arkadaşlar uzun video atamıyordum. Çünkü attığım videolar video attığımız başarısız oluyordu. Nedense.
Yok.
Yani.
Başla sen.
Yani kanala e-futbol atacaktık. Arkadaşlar bir YouTuber'la atacağım. Yakında geliyor video. O yüzden pusuda kalın. El yazması. Ben alabilir miyim? Ben ölmüyorum. İlk onlar aldı. Ama illa birisi olacak. Düşünsene adamlar her zaman elini doluyormuş. Müslüman öldüremiyormuş. Abi iki ve bir kaldım. Onu da alamadılar ya. He bir de yanlış şeyi seçmişim. Bu neden vurulmuyor? Bu hack mi? Bunun V I P özelliği mi var? Bir soru. Bunun V I P özelliği mi var? Çünkü adam ölmüyor.
Amına. Şunu bırak. Şunu al, şunu al, şunu al. Ele geçir. Amına. Ya of!
Ben gözüm
Adamlar hep oluyor ya. Heh.
Allah bu Galatasaray, bu yıl Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ilk on altıya kalırsa gözüm alır.
Herkes almaması lazım.
Beyler
Oha, hack. Hack. Onu ekleyeceğim bu arada. Adam adam duvarın içinden geçti. Hile olduğu için ekleyeceğim. Yakınlaştıracağım.
hey, come on, come on, hınga, hey.
Biz
Gökhan bak bir. Gökhan.
Lan adam orijinal mevkisinde doksan dokuz oynuyor.
Come on, come on baby. Evet. Diğer mevkilerde yeni kapın hayırlı olsun ya.
Ü, nasıl?
Icardi'ye bak, Icardi'ye bak.
Nasıl? Sen şok. Abi ya, of of.
Bu da dolap ultimi açtı.
Sessiz ol.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Her zaman video çekiyorsun ama hiçbirini yüklemiyorsun.
Çünkü video olmuyor. Öyle video işleri kolay değil.
Dedi beta'ya al Sigma. Lan sen yokken ben o işleri yapıyorum.
Ve iki ayda bir video atıyordum.
Benim için bir tutku.
O zaman yeniden başla.
Ama yanlış olduğunu anladım.
Neden?
Boş vakit kaybı. Senin gibi düşünen kaç tane çocuk var?
Aa!
Senin gibi düşünen kaç tane velet var? Anladın mı?
Sana ne?
Ağlama. Ulan diye şarjlar da alınmış.
Ağlamıyorum. Abi kullansana bir oluyor mu diye.
Bize vermez.
Evet, vermez. Ee? Adam uçuyor. Adam uçuyor birader.
Ağlama ağlama.
Adam uçuyor, gel bak.
Ve bu oyun çok kolaydı, sen oynuyorsun.
Evet evet. Çok kolaydır.
Evet.
Adam uçuyor, adam uçuyor.
Adam uçuyor. Hack'e karşı oynuyor. İsmi ne onun? Yanlış kişi.
Discord vereyim.
Al.
Instagram kullanmıyorum. Yaz, yazıyorum.
Heh, öldü.
Instagram kullanmıyorum.
Hileler deli. Heh. Birazcık bekle.
Ya, yazdım. B, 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 B. Çok iyi. Bir can verseydin iyiydi ama.
Beni korusana. Bu adam A F K. Adam A F K. Aa,
Oo, ben de
böyle. Altı yıl böyle dayanacağız. Yoksa dayanamayız. Daha adam.
Evet, evet. Bunu aldım. A, A'da.
Nef. Ben böyle oyunun. Nerede nerede? Adam şurada şey alıyor. Öldür. Tamam al onu.
Amına koyayım bağırma ya.
Al. Ele geçir. Geçirim. İki tane.
Niye?
Tamam. Alıyoruz. Yes, aldık aldık aldık. Nasıl? Gitme. Şimdi alamazsak fena sinirlenirim.
Yazdım. Şaka yaptım. Yazdım Discord'da.
Kaybediyoruz.
Burada da euro var yarım saat T R burada.
Yes! Kazandık be. Kazandık. Ama o kişiyi ben banlarım. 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 Aldık da banlayacağım. Neydi? Report. Galiba şurada.
Bariyerin içinden geçti. Tamam.
Ben sana ne yaptım ya?
Cristiano.
Neyse sıkıntı yok. Ben dedim de neyse sıkıntı yok.
Leon için. Leon. Arkadaşlar bir tane de kutu açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar da. Yok lan bu değil. Mağazada oğlum. Eşya. Oha.
Orospu ya.
Tamam. Abi hiç elmamız elmasım olmaması normal mi? Hem de bulamadım. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Hoşça kalın.
Ya bu jet nasıl vandal attı bak?
Lan! Lan! Video başlangıcı bile istiyorsun.